önemli bir kısım şey olduğu için, e, mağara olduğu için mağarayı, say- mağarayı sayarsak ayrı bir yere çıkar. Şimdi bu Engin, sana onu da sorayım. Ya böyle ara ara muhabbet ederiz arkadaşlar.
Evet.
Yorumların hepsini görüyoruz bu arada. Tek tek yorumlara geliriz. Şimdi bir de şey olmasın. Ya efendim bunlar işte burada yoruma dalın falan boş espri yapıyorlar da olmasın. Ee, Fırat Bey nerelisiniz? Abi dur ona geleceğim şimdi. Çok komik bir yorum var aklımda, ona da geleceğim. Şimdi Engin, dün sana aslında birkaç fotoğraf gö- gönderdim. Onlara bakabilirsen.
Evet.
Dört, dört Barış'ın fotoğrafları.
Barış'ın fotoğrafları değil mi?
Şimdi Engin, orada dün ben yayına da verdim. Vatandaş bir şey yapsın. Hani izleyen arkadaşlar da bir hafızayı zorlasınlar lütfen. Şimdi orada şöyle bir durum yaşadık biz. Ya ben bak şahsı izlerken böyle ayağa kalktığında Engin, buradaki bir fotoğraflarda yok. Ben şimdi yükleyeceğim sisteme de. Beraber böyle bir tartışalım üzerinde. Şimdi bak Engin. Şimdi böyle bir şahıs var. Tamam mı? Buraya geliyor. Bu arada bu saat doğruysa yukarıda kameranın saati var. yirmi bir elli yedi Engin.
Evet.
Olay günü, olay günü çekildiği söyleniyor. Şahıs zaten bunu kabul ediyor. Ee, bu arada dün çok mantıklı bir yorum okudum. Ee, aslında e, bu şahısla ilgili bir doktorun bir değerlendirmesi var. Olabilir, olma ihtimali de çok yüksek. Ya bu şahsın hasta olabilme ihtimalinden bahsediyor. Diyor ki ya bu şahıs hasta olabilir. Çünkü bu hareketleri de bu işte e, eşofmanı kirli falan ya. Yani bu kirliliğini o hastalığına bağlıyorlar biraz Engin. Şimdi bu şahıs buraya geliyor Engin. Güllü'nün evinin önüne. Mesela diyor ki ben eve girmeye çalışmadım. Orada Reyhan Hanım var. Tam senden istediğim bir şey var bu arada. Dün bana atmadın. Ona, o yüzden soracağım. Hatta bulacağım, birazdan izleteceğim onu. Engin, bu şahıs diyor ki ben Reyhan Hanım'ın köpeğini, bak Reyhan Hanım'ın köpeğini iki üç yılda toplam iki üç kere gezdirdim diyor. Fakat her ne hikmetse şahıs ölümün olduğu günün işte yirmi bir elli yedisinde Reyhan Hanım uyurken, yani Reyhan Hanım Güllü Hanım'ın komşusu uyurken abi binaya geliyor. Önce kapıyı zorluyor, aşağıdan bir tekme vuruyor Engin, tamam mı? Sonra zile gidiyor. Bak arka cebinde böyle bir şey var, şişiklik var. Telefonum üzerimde değildi, numarasını bilmiyordum diyor, arayamadım diyor falan. Bakıyor, ediyor, şurada elektronik sigara içiyor. Sigara sağlığa zararlı bu arada, içmeyin. Yani hareketlerde bulunuyor Engin. Sonra böyle buradan uzayıp yol alıp gidiyor.
Ya sen geçen videon geldi aklıma. Sen arka tarafta bir video çekiyordun ya.
Evet, yanıma gelen kadın değil mi?
O diyor ya hani benim köpeğim kayıptı diyor. Demişti sana. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet. Evet.
O Reyhan Hanım mı?
Yayında belirtmiştik. Valla adını bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla çünkü, eee, biz Ferdi Bey'le birlikte oradayken onlar kendi aralarında konuşurken, eee, o hanımefendi geldi.
Tamam.
Eee, hatta ben Ferdi Bey'i gördüm. Ferdi Bey konuşmak istedi. Esnaflardan biri şöyle dedi: "O hasta." dedi. Ben o cümleyi duyunca Evet, ben o cümleyi duyunca aklıma direkt şu geldi.
Kadın için.
Eee, hani olay yaşandığında ilk çıkıp röportaj veren birileri vardı ya, akli dengesi yerinde değil dediler, çocuğuyla birlikte yaşıyor dediler.
Evet.
Aklıma direkt o geldi. O kişi olabilir mi dedim hasta deyince. Eee, hanımefendi eve çıktı. Ben arka tarafa indiğimde tekrar geldi ve kendisi direkt benimle konuşmaya başladı yayındayken. Ben normalde mikrofon uzatacaktım. O konuşma aklıma geldi. Hastaydı deyince dedim belki başka bir rahatsızlığı vardır. Belki tahminim
Şöyle bir, bir izleteyim orayı. Lütfen vatandaş, vatandaş bize bunu söylesin.
Olur.
Çünkü ben biraz kafama takıldı. Ulan dedim acaba Engin'in bahsettiği isim aynı isim mi? Acaba e, ya da burada o e, bunu söyleyen kişi aynı kişi mi? Biraz kafam karıştı. Dün sana o yüzden ulaşmaya çalıştım.
Kameranın arkasına, şey, arka tarafa doğru ilerliyoruz. Müsait olamadı maalesef Ferdi Bey yanındakilerle birlikte. Bakın. Kamerayı görüyorsunuz. O kamera olay günü Tuğyan, e, ve Sultan'ı görüntüye aldıkları kamera. Evet, kişi çıktı şu an komşulardan. Bak, isteyeceğini sanmıyorum.
Köpeğimi aldılar taş gibi barınakta. Kahroluyorum, alacağım. Alacağım. Allah.
Evet arkadaşlar, e, Gül Hanım'ın komşusunun farklı bir derdi var.
Allah.
Evet arkadaşlar, e, Gül Hanım'ın komşusunun farklı bir derdi var.
Evet.
Köpeğini almışlar. E, o da köpeğinin peşinde.
Ben bunu anlayamadım. Aynı aynı kişi mi acaba Engin bu?
Bence aynı kişi. Zaten izleyiciler de aynısını söylüyor. Şimdi örtüşüyor Reyhan teyze olma ihtimaliyle. E, şimdi bir Reyhan teyze var. İşte yoldan geçenlere saksı veya, eee, başka bir şey fırlattığı söyleniyor kendisinin oradaki bölge halkı tarafından. Rahatsız olduğu söyleniyor. E, bu hanımefendi olay yerine geldiğinde Ferdi Bey böyle konuşmak için döndüğünde, eee, oradaki esnaf o hasta, onu bırakın dedi. O hanımefendi yine içeriye girdi. E, çıktığında da, eee, hani oradaki konuşmadan anlıyorsun Fırat zaten, eee, Rahatsız olduğunu kendisinin. Çünkü direkt konuya girip benim köpeğim işte kaybolmuştu, barınak almış, ben ondan almaya gidiyorum vesaire üslubundan anladım. Ben de o yüzden yönelmedim orada. Yanlış bir şey yapmaktan da çekindim. O yüzden, e, yönelmedim. Muhtemelen aynı kişiden bahsediyoruz ama. Bu ilk zamanlar, e, basına röportaj veren, e, komşu da bu.
Ya burada bir de şöyle bir şey var Engin. Ee, birbiriyle tutuyor sanki. Yani e, belediye aldı, barınağa götürdü diyorlar.
Evet.
Ee, eğer oysa hani gerçekten işte götürdüyse falan, şeyin bahsettiği, bu Barış denen şahsın bahsettiği kişinin köpeği pitbull kırmasıymış. Yani pitbull'a bilmem ne diyor, hani programda söylüyor. Eğer öyleyse yasaklı ırka giriyor. Yasaklı ırktan belediye almış götürmüş olabilir. Hani birbiriyle tutabilir. Ee, o yan...
Ola, olabilir çünkü o bölgede şimdi hani orada yaşadığım için ben de çoğu zaman e, Fırat, sokakta sen de görmüşsündür.
Hı hı.
Bayağı bir sokak köpeği var. Ve her oradaki esnaf tarafından bakılıyor. Yani besleniyor. Kimseye saldırmazlar, sorun yaratmazlar. Gidersin, seversin. Değişik ırklarda birçok köpek görebilirsin Çınarcık boyunca. Yani öyle kolay kolay belediye gelip de kimseyi toplamaz.
Hı.
Muhtemelen o yüzden senin dediğin cinste bir köpek. Tehlikeli olduğu için, beslenmesi yasak olduğu için muhtemelen alınmış.
Olabilir. Yani biraz o onu da dün hani bu Barış vesilesiyle vermek istedim aslında. Ama bu şahsın araştırılması lazım. Özellikle Engin e, bir aylık bir e, minimum e, hesaplarının incelenmesi lazım. E, en azından bir bakılması lazım diye düşünüyorum Engin ben.
Fırat, e, Google'a görsellere Güllü Reyhan teyze aratınca, Reyhan teyze diye, Güllü Reyhan teyze diye, şimdi yorumlardan gördüm. E, Kanal D'deki programda o röportaj çıkıyor. Aynı kişi, evet.
Ha, sen sen bilirsin, ben çünkü bilemem.
Yatak odasından iki adam indi diye bir beyanı var hatta. O bayağı bir tartışılmıştı. Aynı kişi yani oradaki Reyhan teyzeyle benim konuştuğum Reyhan teyze aynı kişiymiş.
Hı, tamam. Sen de o zaman bu şahıs keşke o gün yani bu olmuş olsa Reyhan Hanım'a da onu sormuş olurdun yani.
Teyit etmiş olduk bunu da.
Reyhan Hanım böyle böyle bir durum var.
E tabii. Ya dedim ya ben hani rahatsız dedikleri için şimdi orada hani birisi gelir ya rahatsız dedik ya niye konuşturuyorsun vesaire. Bu bir. İkincisi olayın ilk zamanları röportaj yapıldı bu e, Reyhan teyzeyle. E, bak dedi ki yatak odasından kaç kişi iniyordu bilmem ne, olayın seyri bir anda değişti. Sonra dediler ki ya o rahatsız. Yani orada bize söyleyeceği bir cümle olayın seyrini yine değiştirebilirdi. Yanlış bilgi olabilirdi. Ben o yüzden aslında biraz çekindim.
Vallahi bilmiyorum yani ben dün soruşturmayla ilgili şunu söyledim aslında, o yüzden insanlar biraz bana kızdılar. Ee, <clears throat> soruşturma ilginç bir yere götürüyorlar. Şimdi işte soruşturma geldi, işte Kervan Bey'in de sevgilisiymiş, işte şeyin de sevgilisiymiş, neydi onun adı?
Gökhan Bey'in de sevgilisiymiş.
Gökhan Bey'in.
İşte şununla şöyle ilişkisi varmış, bununla böyle ilişkisi varmış, bununla şuymuş, bununla buymuş gibisinden bir sürü e, bir sürü bir şey söylüyorlar. Hani burada şimdi arkadaşlar kafamızı şöyle biraz zorlayalım, yani aklı biraz zorlayalım, biraz geriye gidelim. Ya hayatımız bu dosyayla birlikte hayatınıza giren insanları böyle bir aklınızdan geçirin lütfen. Yani lütfen bir aklınızdan geçirin. Yani bir sürü şey var. Bir sürü durum var yani bu burada.